Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Korku filmi challenge. Ama challenge dediğim yani korkmam challenge. Yani hiçbir şey getirmedim. Aa, tabii tasrif yemiyoruz gene. Allah arkadaşlar. Videodan önce attığımda var ya. Bu boğaz fena sızlıyordu. Neyse hemen başlayalım filmimize. Geç burada. Parmağı. Oğlum. Adı yok böyle şeylermiş. Yok böyle şeyler. Hmm. Gece falan diyor, bir şeyler diyor. Ben videoda konuşmuyorum fazla. Yani arada sırada. Hey baby. Abu. Kolum. Böyle yapmıyorum gibi. Ananı s**. Koluma tek başına gireyim gece. Gece gece. Oğlum. Oğlum. Bu tarafı kim çekti lan bunun orada? Evine kesin hırsız girmiştir. Filmin adını söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakalım. Kısa korku ve dehşet gecesi. Film beş dakika. Yani beş dakika kırk dokuz saniye. Bakın burada gözüküyor. Kaç dakika kalmış? dört dakika. üç dakika sonra film biter ya. Kadın hiç korkmuyor ha. Sese bak. Oğlum gitme lan. Oğlum. Geçmiş olsun elveda. El Fatiha okuyalım mı arkadan? Gerekirse. Tabii gerekir. Se. Gerekirse. Bacım girme mutfağa ya. Ne lan? Ne olmuş şurada siyah bir şey var. Ay. Ay. Ananı. Ne oldu? Obu. Vallahi altıma sıçtım. Kaç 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 kaç. Piç canavar geliyor piç. Ana El Fatiha. Ay geliyor. Allah şükür bu odaya gelmedi.
Salak evladım git bir yere saklan. Ananı. Geliyor geliyor gelme. Geliyor. Ne oluyor lan? Bu ne biçim canavar? Seni sikmeye geldim evlat. Ne haber yerinde? O kadın göt korkusu var. Ana ya kafayı salak delikten gördü kesin onu. Ses yapacak. Mesaj gelir. Mesaj gelirse El Fatiha. Ananı. Mesaj geldi. Dediğim oldu diyecektim. Olmuş. Mesaj gel. Abo, geliyor oğlum, fena geliyor ya. Geliyor adam. Ay bu ne oğlum? Ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Bak şimdi. Korkma. Bu. Adamım. Senin tipini s- Kabus görüyormuş. Dolaba saklanır mı bir salak? Anladım. Abu. Ne baba? Ya sana ya. Duvarlar titriyor titriyor. Ananı. Al işte. Gerçekleşti Allah. Gerçekleşti. O ne lan? Ya. Abu. Eli kelepçeli ve kanlı. Bu muydu korkunç ya? Neyse arkadaşlar ben bir film daha bulup geliyorum. Başlasın arkadaşlar. Filmin adı Ölümün Örtüsü. Oğlum ya bir filmde dokuz dakika çıkıp duruyor. Ankara Film Ekibi <laughs> yazıyor. Ölümün Örtüsü. Bu ne lan? Adammış oğlum. Banyo etmiş. Adama bak lan, çok garip olmuş. Oğlum saçını başını düzelt lan, keko gibisin. Şimdi seksi oldum biraz. Abu.
Az sonra bunu yiyecek adam. Jumpscare. Ne oldu lan elime? Bile bile kanıyor. Ananı. Kim var öyle? Abu! Kaç oğlum kaç. Adam koşarken de yok oldu. Neydi lan? Oğlum adama iyi ki bir koş demişiz ha. Gene aynı. Ama bak bu sefer orada yastıktır lan onlar. Ama yastıktır lan. Birleşikse yastık değildir. Birleşikse yastık. Oh. Oh küfür ediyor. Abi o üste bakma işte, üste bakma. Üst kata bakınca El Fatiha ruhuna el. Bu yastıkmış bak, gördün mü? Yastıkmış. Yastıkmış. Bir daha kapat. Bak gene aynı yerde. Sefer gitti mi? Tamam. Abu. Yastıkların yeri değişiyor.
Eğer pikeyi soruyorsan o pike rahmetli anneannemden bana kalan bir hatıra. O da mı kalın geldi?
Hayır. Sıkıntı yok. Anneannem ne zaman vefat etmişti?
Yok oğlum.
Hmm, ya aslında tam olarak vefat etmedi biliyor musun? Sadece kayıp. Tam dokuz yıldır. Bugüne kadar hiç bulunamadı. Ne kendisi ne de cesedi.
Yapma ya. Üzüldüm kadına.
Evet, olay başından beri garip zaten. Anneannem kaybolmadan bir gün önce kendi evini yakmaya çalışmış. Son anda komşuları müdahale etmese her şeyi küle çevirecek.
Neden öyle bir şey yapmış ki? Hastalığı falan mı varmış?
Yo, yalnız yaşıyordu ama gayet sağlıklı, aklı başında bir kadındı. Sadece kaybolduğu gün evin içine bir kötülüğün girdiğini söyleyip durmuş.
Kötülük mü?
Aynen. Onu bir an önce yok etmesi gerekiyormuş falan filan. Yani bilmiyorum. Komşular onu o haldeyken tek başına bırakmak istememişler. Ama sabah uyandıklarında odası boşmuş. Bir daha da onu gören olmamış.
Kafa mı bu hayal mi düşünüyor? Bilgisayarı açtı. Ne yapayım lan? Çarşafın altındaki şey. Çarşafın altındaki hayalet. Ya araştırınca işte o hayalet. Aman.
Yine El Fatiha. Kalk. Adam neye odaklanıyor ki? Ne bakıyorsun lan, neye bakıyorsun? Nesini sikeyim. Kamerayı hemen tutuyorsun. Bir odadaki bölge. Neden bakıyorsun? Ananı. Kalkıyorum lan. Geçmiş olsun lan. Canavar odana geliyor. Bir de odalar yan yana. Kesin. Tamam adamım, tamam anladık seni. Bakalım C ve canavar orada mıymış? Canavar. Kal Oy. Tüy çeken kim o? Canım benim. Abi orası gözükmeyecekti de. Neyse. Abo abo. Pembe. Pembiş. Ponçik rengi. Lan. Kız.
Alev. Alev. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Beni ne kadar çok sevdiğini mi söyleyeceksin?
Hayır, önemli dedim ya.
Hı, söyle bakalım.
Ben haftaya senin yanına taşınıyorum.
Bak o doldu.
Hı.
Tövbe.
Ama şartlarım var.
Neymiş bakalım şartları?
Ne bakıyorsun oğlum sana?
Birincisi yatağın sol yanı benim.
Şey, dolabın olduğu taraf.
Hayır, balkon tarafı.
Oğlum bu ne lan?
Bebeğim orası sağ taraf oluyor.
İyi de ben orada yatınca
Oğlum. Oğlum altımıza sıçacağız ya.
balkon sağda kalıyor.
Benim kollarım titremeye başladı.
Dur dur, ikinci şartıma geliyorum.
Hı.
İkinci şartımda o lanet olası yorganı, o kalın yorganı kullanmayalım artık.
Tamam tamam, merak etme, ben sana ince bir şeyler ayarlarım.
Ananı. Ananı. Abo. Annesi anneye benziyor lan. Kardeşim bıçak çekme sana bıçağı bir yana sok. Oğlum.
Kızı da mı yiyecek? Selfie. Adam yatıyormuş. Keşke eve gelmeseydin ya. Dışarıda kalıp.
Burak ne yapıyorsun ya? Ödümü koparttın. Çıkarsana şu kafandaki şeyi.
Oğlum. Oğlum sen gitsene salak. Uzaklaşsana. Oğlum. Tam lanetlenmiş lan. Lan.
Burak.
Lanetler.
Burak.
Lanetlenmiş.
Burak. Sen nereye bakıyorsun? Anneanne?
Adama bak. Bu film çok güzeldi. Kendinize iyi bakın.